Yazı başlığı, Sosyalist Lubunyaların Sözü. Başlık, Aile Yılı değil Mücadele Yılı. iki bin yirmi dörtte Aile Yılı ilan edilmesiyle birlikte L G B T İ plus haklarına dönük sınıfsal ve politik saldırılar artarak devam etti. Devlet eliyle yürütülen bu kampanya, aileyi kutsayan, heteronormatif yapıyı yeniden tahkim etmeye çalışan ve L G B T İ plus bireyleri kamusal alandan silmeyi hedefleyen bir stratejinin parçasıydı. Ancak biz biliyoruz ki kapitalist sistemde aile kavramı ne kutsal ne de değişmezdir. Tersine sermaye birikim sürecine uygun olarak dönüşen, özellikle de iş gücü yeniden üretimi üzerinden tahakküm kurulan bir yapıdır. Başlık, ahlakınız da aileniz de sizin olsun. Kapitalizm, aileyi hem emek gücünü yeniden üretmenin aracı olarak görür, hem de toplumsal cinsiyet rollerini yeniden üretmek için kullanır. L G B T İ lafın görünmez kılınması, aile içinde tahakkümün, heteronormatif yapının ve patriarkanın devamını sağlamak adına kritik bir noktada durur. Sermaye, toplumu muhafazakar değerlerle kontrol ederken, bu değerleri tehdit eden L G B T İ'leri ötekileştirerek sınıf mücadelesinden koparmaya çalışır. Oysa L G B T İ mücadelesi, ezilen sınıfların kurtuluşunun ayrılmaz bir parçasıdır. Bugün L G B T İ mücadelesini neoliberal kimlik siyasetlerinin dışına çıkartarak devrimci bir hatta oturtmak şarttır. Mesele salt hukuki eşitlik talepleriyle sınırlı değil, ezilenlerin ortak kurtuluşu temelinde devrimci bir çizgide yürütülmelidir. L G B T İ'ler sadece kapitalizmin sunduğu tüketici bir pazar segmenti değil, bizzat devrimci bir özne olarak sınıfsal kurtuluşun ve kolektif direnişin parçasıdır. Lubunyalar direniyor. SOLDEP L G B T İ Komisyonu olarak bizler L G B T İ mücadelesini sınıf mücadelesinden bağımsız değil, onun bir parçası olarak ele alıyoruz. Burjuva anlamda eşitlik talepleriyle yetinmeyip kapitalizmin ve patriarkanın ortadan kaldırılmasına yönelik devrimci bir hattı inşa etmenin gerekliliğine inanıyoruz. Aile yılı bahanesiyle L G B T İ'lere yönelik artan baskılara karşı ortak sınıf mücadelesini büyütmeye, her türlü baskıyı, ayrımcılığı ve tahakkümü reddetmeye devam edeceğiz. Devrim ancak ezilenlerin ortak dayanışması ve mücadelesiyle mümkün olacak. Yaşasın L G B T İ mücadelesi, yaşasın devrim ve sosyalizm.